Geçtiğimiz günlerde dünya basınına yansıyan bir görüntü birçok insanı şoke ederken Hristiyan olsun olmasın dünyanın büyük bir bölümünde de bayağı yankı uyandırdı. Efendim, Katoliklerin ruhani lideri Papa Francis, İtalya'nın Civitavecchia kentinde ziyaret ettiği mahkumların önce ayaklarını yıkadı. Daha sonrasında bazılarının yıkadığı ayaklarını öptü. Evet, yanlış duymadınız. Koskoca Papa koca koca on iki insanın ayağını herkesin gözleri önünde öptü. Hem de bu görüntüleri Vatikan resmi olarak paylaştı. Görüntülerde sırasıyla kadın ve erkek mahkumların ayaklarını yıkaması, onları kurulaması ve bazılarının ise ayaklarını öpmesi ayan beyan dünya basınına servis edildi. seksen beş yaşındaki Papa bu garip törenin ardından yaptığı konuşmada biz rahipler başkalarına hizmet eden ilk kişiler olmalıyız. Onları sömürmemeliyiz sözleriyle duygularını dile getirdi. Konuşmasının devamında ben kimseyi yargılamıyorum, herkese hizmet etmeye çalışıyorum demenin bir yoludur ifadelerini kullanarak hareketi neden yaptığını açıkladı. Şimdi çok şaşıracağınız bir bilgi vermek istiyorum. Aslında bu görüntüler ilk değil. Hatta bir papalık ritüeli. Hristiyan inancına göre uygulama, Hazreti İsa peygamberin çarmıha gerilmeden önceki gece on iki havarisin ayaklarını kendi elleriyle yıkamasına gönderme olsun diye uygulanıyor. Herhalde şimdi neden sadece on iki mahkumun ayaklarını yıkadığını anlamışsınızdır. Zaten daha önce de Papa Francis kendilerini ziyarete gelen Sudanlı liderlere de aynı uygulamayı yapmış. Yine bu görüntülerde olduğu gibi bayağı bir ilgi çekmişti. Ancak burada Papa Francis'in yaptığı devrim niteliğindeki hareketinden de bahsetmek istiyorum. Evet, bu ritüel Vatikan'daki papalar tarafından yapılmaktaydı. Ancak daha önceki papalar ayak yıkama törenini Aziz John Lateran Kilisesi'nde düzenliyordu. Ve on iki havariyi temsil etmeleri için de rahipler arasından seçim yapılıyordu. İşte Papa Francis bu geleneği başka insanlarda uygulayarak bir kademe ileriye taşıdı. Hazır Papalık ve Vatikan'dan da konu açılmışken ben de size Papalık ve Vatikan hakkında birkaç ilginç bilgi vererek videoyu devam edeyim. Efendim, dünyanın en küçük ülkesi olan Vatikan'daki nüfusun yüzde doksan beşi erkek. Bu erkekler din görevlileri ve İsviçreli muhafızlar adı verilen garip giysili askerlerden oluşuyor. Eğer ki burada bir kadın olarak yaşamayı düşünüyorsanız İsviçreli muhafızlardan birinin eşi olmak zorundasınız. Din görevlilerin evlenmek gibi bir durumları zaten yok. Vatikan içinde bulunan ve günde on bin ziyaretçi tarafından ziyaret edilen Sistine Şapeli'nde fotoğraf çektirmek yasak. Hatta duvarlarındaki ve tavanındaki muhteşem resimleriyle insanı büyüleyen bu şapelin içinde sesiniz hafif yükselse bile görevliler tarafından anında uyarılıyorsunuz.
Az önce Papa'nın garip bir ritüelinden bahsettik. Şimdi de bir başkasından daha bahsedelim. Efendim kendisi Paskalya'dan önceki cuma gününde kırmızı bir cübbe giyinip sunağın önünde yüzü koyun bir şekilde uzanmak durumunda. Vatikan'daki rahiplerin de hemen arkasında diz çöküp dua etmesi de oldukça ilginç bir görüntü yaratıyor. Dünya üzerindeki en popüler ve en çok çalışan yerel posta hizmet binası burada bulunmakta. Vatikan'ın postanesinde yılda ortalama iki buçuk milyon mektup, yedi milyon kartpostal ve yirmi bin paket gönderimi yapılıyor. Dünyadaki en kısa tren yolu Vatikan'da bulunuyor. Bu demir yolunun uzunluğu bir kilometre ve Vatikan'ın topraklarında olan bölümü ise sadece üç yüz metre uzunluğunda. Tren yolu başlarda Papa'nın Roma'ya yapacağı seyahatler için tasarlanmış. Tren yolu demişken şaşıracağınız bir bilgiyi daha paylaşayım hemen. Vatikan'ın o küçücük arazisinde bir de benzin istasyonu bulunmakta. Ancak öyle Vatikan'ı ziyaret ettim, hazır gelmişken de bir benzin alayım gibi bir durum yok. Buradan sadece resmi araçlar benzin alabilir. Vatikan'ın Apolistik isimli kütüphanesinde bir nokta beş milyondan fazla kitap var. Burada bir nokta altı milyon basılı ve yüz elli bin el yazması kitap, sekiz bin üç yüz inkilabila, yüz binden fazla gravür ve üç yüz bin sikke ve madalya bulunmakta. Kütüphane arşivine her yıl ortalama altı bin yeni kitap giriyor. Konu hazır Vatikan arşivlerinden açılmışken bir de acayip bir dedikodudan bahsetmek istiyorum. Belki bilmiyorsanız söyleyeyim, eski tarihlerde Vatikan çok güçlüydü ve müstehcen eserlere el koymaktaydı. İşte dedikodu da buradan çıkmakta. Vatikan Sarayı'nda dünyanın en büyük pornografi koleksiyonunun saklandığı düşünülüyor. Sarayın altındaki gizli mahzenlerde bu koleksiyonun saklı olduğuna dair dedikodular dolaşıyor. Bir diğer dedikodu da Papa dokuzuncu Pius'un Vatikan'daki heykellerinin cinsel organlarını yerlerinden söküp bir dolapta biriktirdiğine dair. Neyse, bu ilginç konuyu bitirirken ritüelle başladık. Yine ritüelle bitirelim madem dedim. Efendim yeni papa seçildiğinde son olarak öyle bir tören yapılıyor ki duyduğunuzda kulaklarınıza inanamayacaksınız. Seçilen papa altı delik olan bir koltuğa oturtulup kendisinin yumurtalıkları kontrol ediliyor. Evet evet, bayağı seçilmiş din görevlileri papanın erkek olup olmadığını böyle kontrol ediyor. Peki bunu neden mi yapıyorlar? Her ne kadar Vatikan resmi olarak kabul etmese de olay çok şaşırtıcı bir hikayeye dayanıyor. Yıllar önce erkek kılığındaki bir kadın din görevlisi olarak Vatikan'da çalışmaya başlamış ve papalığa kadar yükselmiş. Evet, yanlış duymadınız. Tarihteki papalardan birisi erkek kılığına girmiş bir kadınmış. Ancak kadın papa kendini tutamayıp hizmetçilerden birisinden hamile kalınca fark edildiği anda öldürülmüş ve kendisinin bütün varlığı Vatikan kayıtlarından silinmiş. Tabii hikaye neyse de ritüele yine de bayağı kafa karıştırıyor. Bir kişinin erkek olduğunu anlamak için o kadar yöntem varken böylesi bir uygulama garip doğrusu. Efendim videomuzu izleyip beğenip ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.